Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Yüsra Dilem, Arapça kökenli olan isminiz Yüsra, Allah tarafından insana bahşedilen kolaylık anlamına gelmektedir. İsminiz gizemleri ve sırları temsil ediyor. Sizi ciddi düşünen, sorumlu ve istikrarlı hale getiriyor. Bağımsızlığınıza önem veriyorsunuz. Baskı altında yaşamak size göre değildir. Kısıtlamaya gelemezsiniz. Düşüncelerinizi ifade etme teknikleri ile öne çıkarsınız. Hafızanız kuvvetlidir. Kolay kolay unutmazsınız. Yıllar geçmiş olsa bile dün yaşanmış gibi net bir şekilde anlatırsınız. Depresif yönleriniz ağır basıyor. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Durgun görünümlü işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size özgün yetenekler, hayal gücü ve kısa süreli detaylara dikkat etme sabrı veriyor. Teknik, mekanik, bilimsel alanlara ilgi duymanıza rağmen sürekli takip etme sabrınız bulunmuyor. Düşüncelerinizde belirli bir miktarda pratiksiniz. Yaşamınızda sistem, düzen ve istikrar istemenize rağmen yaptığınız işlerde dikkatinizi dağıtmaya ve doğal olarak kendi ilgi alanlarınıza yönelmeye eğilimlisiniz. İyi huylu ve oldukça kolay bir kişiliksiniz. Mizah anlayışına sahipsiniz. Güzel zaman geçirmekten hoşlananlarla arkadaş olursunuz. Adınızdan dolayı verdiğiniz sözleri tutmakta zorlanabilirsiniz. Zevklerinize göre cömert olma ve paranızı özgürce harcama eğilimindesiniz. Altın gibi bir kalbiniz var ve her zaman cömertçe vermeye hazırsınız.
Farsça kökenli olan isminiz Dilem, gönül ilacı anlamına gelmektedir. Evrenden aldığınız enerjiyi sadece kendiniz için kullanıyorsunuz. Oldukça yardımseversiniz ve dengeli bir kişiliğiniz bulunuyor. Aynı zamanda ayın etkisindesiniz ve bu gezegenin enerjisini taşıyorsunuz. Bu yüzden duygusal durumlarınız çabuk değişir ve aile hayatına düşkünsünüz. Sevgi ve şefkat sizin için önemli kavramlardır. İnatçı olmanız ise en kötü özelliğiniz sayılabilir. Bildiğinizden şaşmazsınız ve iletişime kendinizi kapatırsınız. İsminiz sizi duyarlı yapıyor. Bu da sizin anlayabileceğinizden veya kelimelere dökebileceğinizden çok daha fazlasını hissetmenize neden olur. Müzik veya edebiyat sevgisiyle ortaya çıkan derin, sanatsal mucit bir yanınız var. Derin düşüncelerinizi ve duygularınızı yazarak daha iyi ifade edebilirsiniz. İlginizi çeken her şeye konsantre olma ve dikkatlice çalışma yeteneğine sahipsiniz. Bununla birlikte rutin, monotonluk ve basit görevlerden kaçınmayı tercih edersiniz. Açık havanın tadını çıkarırsınız. Doğanın güzelliği ve uyumu size huzur verir. Arkadaşlıklarınızı ve çevrenizdekileri ilgi alanlarınızı paylaşan, seçkin ve hassas yöntemlerinizi takdir edenlerle sınırlamayı tercih edersiniz. Başkaları genellikle sizi anlamakta zorlanabilir. Duygularınızı içinizde biriktirme eğilimindesiniz. Onları özgün, yapıcı bir kanaldan salıvermezseniz hayal kırıklığı, ruhsal kargaşa ve acı çekebilirsiniz. Üstün güçlere sahipsiniz, hırslı ve zorluklara direnen bir yapıdasınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Yüsra ve Dilem isminizin ortak özellikleri. Oldukça aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Işığınız fazla, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir.
Epeyce kendine hakim olabilen, güvenen, temkinli, dengeli, uyumlu, huzurlu, istikrarlı, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asalette özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Oldukça idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.